Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem düzenleyeceğiz. Wow. Çok fazla gözüküyor. Ve ben bunları nasıl düzenleyeceğim hala ona şaşırıyorum. Bu da kendim bir liste yapmıştım. Kalem listesi. Biliyorsunuz ki yayladayız. Dün başımıza gelmeyen kalmadı. Arabamıza hırsız girdi desem oldu. Dövme dolapta tepede bile kaldık arkadaşlar. Elektrik gitti. Şimdi çantanın içinden böyle bir aparat çıkıyor. Bu aparatı kullanacağım yaparken. Şimdi buraya koyalım. Önce renk renk ayırmam lazım. Çok fazla çünkü. Maviler burada. Evet. Sarılar burada. Sarılar da bayağı fazlaymış. Kırmızı ve
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> kırmızı ve kahverengi türler burada. Mor. Mor türünde pembeler burada. Mor pembe falan. Masa çok küçük. Ayarlayamıyorum hiçbir şey. Yeşiller neden bu kadar az? Bilmiyorum. Yeşiller bu kadar. Bu da ten rengini unutmuşum. Sonra bir de gri tonları var. Gri tonları çok şey fazla. Gri tonlarını da buraya koyuyorum. Masa biraz dağınık oldu ama neyse. Şimdi ayarlamaya geçiyoruz. İlk başta mavilerden başlayacağım. Mavileri renk renk ayırmam lazım ki yapayım rahat rahat, düzenli olsun ki renklerimi de bulayım yani.
Şimdi renklere bakıyorum. Şu üç renkten en koyusu altmış üç numara. Sonra altmış sekiz ve en son altmış yedi. Şimdi yeşillere baş başlayacağız. Morra mı ya mora mı başlayacağım, yeşil mi? Ama öbür türlü geçiş olmuyor. Mordan başlayacağım. Mor, kırmızı ve sarı, sarıdan da yeşile, ondan sonrasında grileri koymaya çalışacağım. Öyle bir şey yapmaya çalışacağım. yetmiş. Mor kaçmış. Onu buldum şimdi. yetmiş üç numarayı koyuyorum. Sonra seksen iki ile seksen birin arasında kalıyorum ama seksen ikiyi daha koyu diyorum. Evde çok gürültü var. Ay biraz susun. Neyse. Bundan sonra e, araya ten rengini koyup mu geçsem diye bir kalıyorum ama yani şöyle yapsam, rose red'i koysam araya. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi e, ten rengini koyarak geçiyorum. Şu anlık böyle oldu. Ten rengini koydum. E, sonra kırk bir numarayı koyacağım. Yok ya, kırk bir numara. Aynen kırk bir. on dörtmüş. yirmi beş numarayı koyuyorum. Ay yirmi iki. on bir numara. doksan dört. yüz üç mü? Yok. yüz üç doksan dört diye koyacağım. En sonunda da doksan bir koydum. Şu an böyle gözüktü. Ama daha devam edeceğiz. Daha var. Şimdi evet devam ediyoruz. Az önce akrabamız aradı. Devam edeceğim şimdi. Ee, şimdi sarılar bayağı fazla. Sarılardan hangisini yapsam? Koyu olarak hangisi? Orange. Turuncu varmış. Yellow. Deep yellow. Aynen. Aynen oluyor şu an. Hayır. Aynen tamam. kırk dört fresh yellow, fresh green diyor ama. Neyse. Pastel yellow.
Olive green diyor. Cardinal yellow. Pardon. yüz bir numara yellow, Cardinal yellow. Şimdi yeşile geçiyorum.
Bir tane kaldı.
Yellow green,
Hayır.
Vivid green, Deep olive green, altmış bir numara Blue green, Fluorescent green. Şimdi griler kaldı. Grey. Elimde su çok kaşınıyor şu an. Bir şey sinmiş. Şu anki hali böyle. Şimdi grileri de ekleyeceğim. Ben niye bunları elime alıp ki sonrasında bırakıyorum ya? Şimdi en koyusu. Şu dördünün arasından seçmem lazım. C G yedi, C G dokuz, V G sekiz, C G beş, V G falan onları alacağım.
Biri gitti.
C G üç mü?
Yo, bir tane gitti.
C G beş en koyusu. C G üç var. C G bir. Sanki yoklama alıyormuşum gibi. C V, V G dört şey. V G altı
Yavaş yavaş.
yok.
Durması da lazım ona göre.
V G altı ile V G dördün yerini değiştireceğim.
Topla, sıra bende.
V G iki, V G beş, kahverengi ve siyah.
Bundan sonra sıraya, bak bundan sonra buraya böyle sürekli gelip böyle bulmaca.
Bu kadar.